Evet sevgili izleyenler, Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. Kartv YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'umuzu bekliyoruz ve taraftarlar da aynı heyecanla bekliyorlar.
Çok yakınsınız abi, birbirinize çok yakınsınız bak.
Şöyle biz de tesislerden canlı yayınımızı sürdürüyoruz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, tesislerdeyiz. Görüyorsunuz sevgili izleyenler, yol boyunca taraftarlarımız meşalelerini hazırlamışlar. Takımlarını bekliyorlar. Biz de kulüp tesislerinin önüne gidelim. Futbolcuların çıkışlarını alalım. Evet, burada es çekimler yapılıyor. Çok teşekkür ederiz.
Allah'ın izniyle bizim abi.
İnşallah, inşallah, inşallah. Şöyle tesislerin olduğu noktaya doğru gidiyoruz. Futbolcularımız birazdan çıkacaklar. Sevgili izleyenler, biz tesislere gelirken merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Takımı bekliyorsunuz.
Aynen abi.
Evet, uğurlayacağız takımımızı. Allah'ın izniyle şampiyonuz.
İnşallah.
Heyecan var tabii ki.
Tabii canım, herkesten çok.
Bu maç alırsak ne olur?
Çok güzel olur inşallah abi.
Şampiyonuz.
İnşallah. Hayırlı olsun.
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, yavaş yavaş böyle Erzurumspor otobüsünün yanına doğru gidiyoruz. Malzemeler yükleniyor takıma, arabasına, otobüsüne. Biz de o bölgeye doğru gidiyoruz. İşte biraz da rüzgar var biliyorum, farkındayım. Görüyorsunuz. Selamünaleyküm. Hazır mıyız? Hazırız Allah'ın izniyle. Kaptanım nasılsın?
Ben de iyiyim maşallah. Çok şıksınız bugün.
He. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Galibiyeti kutlayacaksınız tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah abi. Zaten şehirde de bir hava var.
Evet. Biz de gelirken yol boyunca taraftarlarımız yollara dizilmiştiler.
Evet.
Müthişti görüntüler.
Evet, aynen.
Atmosfer güzel. İnşallah sonuçta güzel olursa.
Her şey güzel. İnşallah başkanım.
Teşekkür ediyoruz kaptanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah kolaylık versin. Evet, yakışıklılar da buradalar maşallah. Ne olur maç bugün?
Bugün alacağız.
Evet.
3 puanı.
Futbolculara iyi baktınız değil mi?
Tabii tabii.
<laughs>
Her şey tamam bugün. Sevgimizi verdik yemeklere de.
Aynen öyle.
Her şekil bugün alacağız ve Süper Lig'deyiz inşallah.
En güzel cevap. Harikasın. Teşekkür ediyorum. Sevgimizi verdik dedi. Evet, dadaşlarımız işte bu otobüsle birazdan stada doğru gidecekler. Bizler de yol boyunca inşallah eşlik edeceğiz. Şunu söyleyeyim sevgili izleyenler, buradan yayınımız devam etti. Bittikten sonra buradaki noktada yayınımız bittikten sonra üniversite kavşağından yayınımız devam edecek. Diğer arkadaşlarımız oradalar. Ben buradan yayını sonlandırdığım zaman diğer arkadaşlarımız buradan otobüsün gidişiyle birlikte üniversite kavşağının olduğu bölgede canlı yayınlarını sürdürecekler. Tabii ki yol boyunca yine Erzurumspor taraftarları gerçekten güzel dizayn edilmiş bir şekilde pandemi kurallarına da uyarak aralarında ikişer metre, üçer metre bırakarak da yollarda meşalelerini hazırlamış vaziyette takım otobüsünün gelip geçmesini bekliyorlar. Evet, bizler de yayınımıza bütün hızıyla buradan devam ediyoruz. İşte beklemedeyiz. Yavaş yavaş takımımız buradan stada gidecekler. Sevgili izleyenler, sevgili başkanım da geliyor. Hüseyin Üneş Bey. Ona da bir iki kelime soralım. Eğer müsaitse cevap verir. Sizler için bu röportajı yapalım diyorum. Evet. İşte sevgili başkan ve yöneticiler beraber geliyorlar. Evet kıymetli başkanım.
Evet abi. Yine geçmişsin canlı yayına.
Büyük gün geldi. Evet, canlı yayındayız.
Duygu ve düşüncelerimizi Ömer Bey aktaracak.
Sevgili Ömer Başkanım, sevgili yakışıklım. Neler diyeceksiniz Ömer Başkanım? Öncelikle sizden alalım. Başkanımız heyecanlı.
Alacağız inşallah bu maçı.
<laughs> Benim gibi.
Şehrimize de güzel taraftarımıza da hediye edeceğiz.
İnşallah. Duydunuz sevgili izleyenlerimiz.
Başkanım bir iki kelime eder misin? Güzel başkanım. Şu anda izleyenlerimiz de merak ediyorlar.
Evet.
Duygularını kısaca bize bir paylaşabilir misin?
Yani her maç gibi bu maç da önemli. Tabii son 4 hafta kalması itibariyle ve rakibimizle oynadığımız için çok daha kıymetli. İnşallah iyi bir sonuç alacağız. Önümüzdeki maçlara daha rahat çıkacağız. İnanıyoruz. Takımımız çok iyi. Covid'den sonraki süreçte zaten iyi başladık. İlk iki maçta istediğimiz sonuçları aldık. Bugün taraftarımızdan uzak bir maç oynayacağız ama sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar. Buradalar.
Evet.
Fazlasıyla kendilerini bize hissettiriyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.
Başkanım üniversite kavşağından gelirken zaten trafik kilitlenmişti. Taraftarlar hakikaten bekliyorlar.
Evet.
Heyecanlıyız biz de.
Evet. İnşallah aynı şekilde de maç sonunda da aynı keyifle, aynı mutlulukta da geri döneriz.
İnşallah güzel olacak. İnşallah.
Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Senden Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ömer Başkanım sana da teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Allah kolaylık versin. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, başkanımız da güzel dileklerini bize ilettiler. Merhabalar. Ve kaldı takımımızı otobüse bindirmek. Evet, kedimiz de var. O da karşılamaya gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Evet. Evet sevgili izleyenler, siz siz olun. Hiç kimseyle dalaşmayın. Hiç kimseyle kötü söz söylemeyin. İnşallah Erzurumspor'umuz aslanlar gibi mücadele edecek ve 3 puanı da hanemize yazdıracak. Evet sevgili başkan ve yöneticiler, onlar da en az sizler kadar heyecanlılar. Biz de heyecanlıyız. Başkanım ama soğukkanlılığını koruyor ama o da çok heyecanlı olduğu gözlerinden belli ediyor. Evet, Zeynel diyor ki 3 gündür yatamıyorum. Hadi dadaş vurduğum gol olsun diyorlar. Harika inşallah. Sevgili izleyenler, şöyle ben biraz rüzgar var olduğu için daha böyle sakin bir noktaya gidiyorum ki rüzgar etkisini biraz azaltsın. Şöyle biraz da manzaramızı güzelleştirelim. Evet.
Şu anda Erzurum yıkılıyor sevgili izleyenler. Hakikaten gurbette olan dadaşlarımıza buradan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Onlar da en azından bizim bu yayınımızla hasret gideriyorlar. Bizi izleyen tüm sevgili izleyenlerimize özellikle rica ediyorum. YouTube kanalımızı paylaşın veya paylaştırın. Beğeni yapın, yorum yapın. Sizlerin o güzel yorumlarını ayrıca bekliyorum. Bir kez daha hatırlatalım sevgili izleyenler. Tesislerde olan yayınımız noktalandıktan sonra da Atatürk Üniversitesi Kavşağı'ndan yayınımıza diğer arkadaşlarımız devam edecekler. Bizden sakın ayrılmayın diyoruz. Evet. Büyük bir heyecan var. Bugün Erzurum'da hava bayağı bir rüzgarlı, biraz da soğuk. Yani anlayacağınız doğal klimalı <laughs> şehir. Aleykümselam, aleykümselam. Doğal klimamız var. Onu da söyleyelim sevgili izleyenler. Dadaş Mehmet Kaymaz teşekkür ederim. Ergün Simsir teşekkürler. Samet Gezer Lezergil teşekkürler. Gördüklerime de yorum yapmaya çalışacağım, okumaya çalışacağım. Burası da biraz rüzgar ama şöyle alt tarafa daha ineyim. Şu dalda biraz daha dalda diyelim Erzurum tabiriyle. Rüzgar. Evet. Doktorlarımız çıkıyorlar. Halit Polat teşekkür ederim. Ömer Faruk Giral teşekkür ederim. Bekir selam olsun. Aziz Yalçın hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Rüzgar var biliyorsunuz biraz. Şöyle elimi de biraz daldalayayım bakalım. İnşallah rüzgarı kesmiş oluruz. Sevgili başkan ve başkan yönetiminde bulunan değerli kardeşimiz Erzurum'un gülü Ömer Düzgün ve diğer arkadaşları iyi dileklerini bizimle paylaştılar. Ölme ölme Sinan artık. Mehmet Akta, aleykümselam, teşekkür ediyorum. Sevgili Mehmet. Ömer Faruk Bilal, eyvallah, güzel insan. <laughs> Çok heyecanlıyız. Erzurumspor tesislerindeyiz. Bugün hava müthiş rüzgarlı, biraz da soğuk, onu da söyleyeyim. İnşallah bu bizim işimize yarayacak. Konuştum başkanla, sen gel. Başkanımla görüştüm, gel.
Evet sevgili izleyenler, Erzurumspor'umuzun genç basın sözcüsü Ahmet Dal.
Eyvallah abi, eyvallah. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Başkanımızın duygularını aldık, Ömer Bey'in aldık, diğer yöneticilerini aldık ama sizin duygularınızı da bir alalım.
Evet. Aldınız mı?
Şu anda heyecanlı bir bekleyiş var. Neler diyeceksiniz?
Evet, Allah'ın izniyle inşallah maç saatini bekliyoruz. 2 saatimiz var işte. Saat 8'de Adana Demirspor'u konuk edeceğiz. Heyecanlıyız. Pandemi sonrasında iki maç oynadık. Eskişehirspor, Osmanlıspor maçı.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah'ın izniyle inşallah bu maçtan da alnımızın akıyla çıkıp taraftarımızı, camiamızı mutlu etmek istiyoruz. Dua ve desteklerini bekliyoruz taraftarlarımızın. Bugün Erzurum olağanüstü bir gün yaşayacak.
Onu diyecektim ben de. Evet.
Taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Hem Dadaşlar grubu, hem Erzurumsporlar grubu, hem Mavi Kapı'ya. Yönetimimiz şu anda takımın çıkışını bekliyor. Futbolcularımız birazdan inecekler. Onları yola vereceğiz. Nasipse inşallah statta maç saatini bekleyeceğiz. Bütün Erzurumsporlardan, Erzurumspor sevdalılarından, kalbi Erzurumspor için atan, Erzurum için atanlardan dua bekliyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Rabbim yüzümüzü kara çıkarmasın. Alnımızın akıyla bu maçtan çıkalım. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Amin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok güzel. Amin. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, sevgili Ahmet Dal'a çok teşekkür ediyoruz. İyi düşünceleri, güzel düşüncelerinden dolayı Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Arkadaşlar kimse kimseyle takışmasın lütfen. Bizi kim izliyorsa gönül güzelliğini yansıtsın buraya. Hiç kimse kötü kelime yazmasın, ricamız olur. Sonuçta iki pehlivandan birisi bugün yenilecek veya berabere kalacak. Ama tabii ki sizler gibi bizim de gönlümüz dadaşlarımızın 3 puanla ayrılması ve sizlerin de duasıyla bu akşam bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Talha Yıldırım, Halit Polat, Kerem Genç Türk, Davut Subaşı, Kocaeli göremedim, yazı gitti. Emin Cömert hoş geldin. Birazdan çıkacaklar işte. Erzurumspor Kulüp Başkanımız Hüseyin Üneş ve yönetici arkadaşları birlikteler. Takımı bekliyoruz. Şimdi birazdan buradan çıkacaklar. Biz de size bu görüntüleri yayınlayacağız. Takımımızın otobüse biniş şeklini ve binişlerini, ayrıca yolda bulunan taraftarlarımızın meşalelerini sizlerle paylaşacağız. Dediğim gibi lütfen yayınımızdan ayrılmayın. Birazdan buradaki yayınımızı noktaladıktan sonra üniversite kavşağının olduğu bölgeden diğer arkadaşlarımız yayını devam ettirecekler orada bulunan bölgede.
Evet, yavaş yavaş takımımız çıkıyor sevgili izleyenler. Sevgili Ali, kolay gelsin. Merhaba. Canlı yayındayız. Görüşürüz. Başarılar. Hocam. Başarılar sevgili hocam. Duygularını alabilir miyim kısacık? Tamam. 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 Şuradan rüzgar var ya, rüzgar. Tamam. Başarılar Murat. Başarılar yakışıklı. Amrım başarılar. Obe başarılar. Mustafa başarılar. Emoç başarılar. Başarılar Pote. Oltan başarılar. İbrahim başarılar diliyorum.
Eyvallah abi.
Başarılar Hasan'ım. Osman'ım başarılar. Sevgili Serkan başarılar.
Sağ ol Salih abi.
Teşekkür ediyorum. Jasmine şampiyon.
İnşallah Erzurum.
Erzurum. Sevgili Ömer başarılar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hasan'ım başarılar diliyorum.
İnşallah gol atarsam sen de.
İnşallah, teşekkür ederim. Gördünüz Hasan, gol atarsam sendeyim, senin için. İnşallah o golü sana armağan edeceğim dedi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Cenk, başarılar diliyorum. Seyiç, başarılar. Evet, maşallah, maşallah, maşallah. Sevgili Aykut başarılar.
Teşekkür ederim.
Başarılar yakışıklı. Başarılar Mücahit. Canım benim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hocam başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İsmail yok, kurban olayım. Bu maske nasıl bir sevdası var ya?
Evet, Mehmet Hoca'yı bekliyoruz sevgili izleyenler. Son olarak da Mehmet Hoca gelecek birazdan.
Evet, bizi izleyen tüm sevgili dostlarımıza selamlar gönderiyorum. Bir kez daha sizden ricamız Kartv YouTube'ya abone olun, paylaşım ve paylaşımlar yaptırın. Bize destek olun ki biz de güzel görüntüler sizlere buradan izlettirelim. Evet, Mehmet Hocam da geliyor. Hocam başarılar. Evet sevgili izleyenler, evet ya yolculuk vakti geldi. Evet sevgili izleyenler, bizden ayrılmıyorsunuz. Birazdan yayınımız üniversite bölgesinden devam edecek. Ben de taraftarlarımızın olduğu bölgeye doğru hızlı bir şekilde gidiyorum. İşte dadaşlar meşaleleri yaktılar. Takımımızı bekliyorlar. Ben de koşa koşa gidiyorum. Sizler için koşalım. Evet. Evet sevgili izleyenler, yol görünmüyor gördüğünüz. Evet sevgili izleyenler, toz göz gözü görmüyor şu anda. Şampiyon! Evet sevgili izleyenler.
Vay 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 vay.
Zafer Başkan!
Evet sevgili izleyenler, birazdan yayınımız üniversite kavşağından başlayacak. Lütfen bizden ayrılmayın. Kartv YouTube'u takip edin. Ben buradaki yayınımı sonlandırıyorum ve üniversite bölgesinden yayınımıza tekrar bağlanıyoruz. Lütfen kimse ayrılmasın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dadaşlarımıza yürekten başarılar diliyoruz. İnşallah 3 puan alıp şampiyonluğa, hedefimize doğru gideceğiz inşallah.